Her şey hazır mı doktor? Kontrolleri yaptın mı? Yapmaz olur muyum? Her şey tıkırında.
Başkanım o zaman deney başlayabilir. Gönderiyorum ben bu örümcek adamı.
Durun yapmayın, biz denek faresi değiliz.
Ulan şuradan bir çıkayım, sizi var ya bitireceğim.
Hulk sakin ol. Burası güçlerimizi emiyor. Boş yapmayın lan, oradan çıkamayacaksınız. Siz benim denek farelerimsiniz. Gönderin şunları. Hayır bu olamaz. Ay, kendimi kontrol edemiyorum. Hulk bir şey yap.
Aa, duramıyorum.
Kendime engel olamıyorum çocuklar. Hakkınızı helal edin.
Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Helal olsun. Oo! İşlem başarılı. Onları telefonlara yolladık.
Köylülerden edindiğimiz bilgiye göre bu süper kahramanlar kaçırılmış, hatta tam da önümüzdeler. Dikkatli olun, burası çok kalabalık, ne yapacağız? Oğlum ne yapacağımız mı var? Tabii ki de onları kurtaracağız. Lan korumalar, salın lan süper kahramanları.
Asla onları kurtaramayacaksınız. Çok geç.
Nasıl çok geç lan?
Artık onlar bir telefon.
Telefon mu? Oğlum ne diyorlar bunlar? Bunlar kafayı sıyırmış mı? Vur hepsini.
Ana bu ne la, gebermiyor la bunlar. Lan bu olamaz, ne yaptınız korumalarıma?
Asıl siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz lan? Ne yaptınız süper kahramanı? Söyleyin, ne oldu onlara?
Onlara artık ulaşamayacaksınız. Onlar birer telefon.
Telefon mu? Çıkart lan onları telefonun içinden.
Bu asla mümkün değil. Onlar ömürü boyunca telefon olarak kalacak.
Sen istedin bunu, al sana.
Aa! Ne yaptınız ulan siz?
Kes lan başkan sesini, yoksa senin de sonun aynı onun gibi olur. Oğlum gel şuraya la. Şu telefonları belki açarsak onları kurtarabiliriz. Anne bu niye açıldı mı bu şimdi?
Çocuklar duyabiliyor musunuz beni?
Ana duyuyoruz örümcek adam.
Aa, bir şeyler oluyor.
Ana bana da bir şey oluyor Nurilla. Lan içine çekiliyoruz. Ana duramıyorum ha. Ana biz de değişik bir yere geldik la. Ana örümcek adam neredesin? Ana oğlum şunları görüyor musun lan? Onlar iskelet mi, bana mı öyle geliyor? İskelet dostlarımız hatırladınız mı da bizi?
Ana bunlar zombiler, düşmanımız.
Ne düşmanı lan? Hepimiz aynı mağarada yaşıyorduk. Ne oldu da siz düşman oldunuz bize?
Siz bizi sattınız oğlum.
Ne satması lan? Ne size teklif'i sunduk gelin diye ama gelmediniz. Aynen öyle. Şimdi örümcek adamın yerini söyleyin.
Asla bulamayacaksınız onu. Aa!
Baba gebertim seni.
Bunlar paket. Ana örümcek adam burada mı ki?
Ana burası da dolu baba.
Çocuklar çıkarın beni buradan.
Ana örümcek adam iyi misin la?
Burada hapis kaldım.
Kırmamış şu demirleri.
Bunu da kırdım. Örümcek adam, diğer süper kahramanlar nerede?
En son onlar da telefona çekilmişti.
Onlar da mı yoksa senin gibi telefonun içinde?
Galiba öyle.
Ana seni kurtardık. Hadi takip et bizi, çıkalım buradan. Oğlum git takip et. İşte kendi dünyamıza döndük.
Ulan sana başkan dedik, bağrımıza bastırdık. Bizi niye denek faresi gibi kullandın? İntikam soğuk yenen bir yemektir, al sana.
Lan ben hiçbir şey yapmamıştım. Aa!
Hadi lan oradan, senin yüzünden süper kahramanlar telefon hapis oldu. Oğlum gel şimdi Hulk'un telefonunu açalım.
Orada birileri var mı? Yardım edin bana.
Ana Hulk seni duyuyoruz. Bekle geliyoruz.
Zaten telefon bizi çekiyor içine baba.
Aa! Ana biz niye gölün içindeyiz la?
Ne bileyim ne ben, ana Hulk nerede?
Neden bileyim la ben? Gel oğlum şöyle bir karaya vurak. Ana şöyle direkt çarpacağım mı? İşte arkadaşlar karaya vuran ilk zombiler biziz.
Lan ben daha karaya vuramadım he, vurdum la.
He gel oğlum şimdi takip et beni. Ana Hulk neydi ki la? Lan Hulk yeşil dev neydesinden seni kurtarmaya geldik.
Ses ver la, ses ver, orada mısın?
Oğlum buralarda bir yerdedir la. Ana o ne lan?
Ulan siz buraya nasıl geldiniz lan? Gelin lan şimdi.
Aa, cadılar.
He lan cadıyız biz, ne oldu?
Ana cadılar Hulk'un yerini biliyorsunuz mu?
Bilmez olur muyuz lan? O bizim esirimiz.
Esiriniz mi?
He lan onu kimse alamaz bizden.
Alamaz diyorlar oğlum, bunlar neyin kafasını yaşıyorlar? Dur bir dakika. Ana Hulk içeride oğlum, gördün mü?
Lan içerisi çok kalabalık, sakın girme.
Oğlum bence ne yapak biliyor musun? Arkadan dolanak. Herhalde arkadaşlar şu camdan şu içeriye atlarsak çok iyi olur.
Ulan sizi gidi arkacılar. Aaaa!
Bu plan işe yaradı baba.
Aynen öyle oğlum, üfle la beni. Üf üf. Söndüm. Ana burada bir tane daha cadı var.
Aaaa!
Çocuklar buraya nasıl geldiniz?
Hatırlamıyor musun Hulk? Telefonla arıyordun bizi, ana şu ateşleri söndür.
Biz de telefonu açtık, buraya geldik.
En son hatırladığım şey başkan ve korumaları bize deney yapıyordu.
Onlar eskide kaldı Hulk. Şimdi bizi takip et, çıkacağız buradan.
Aynen öyle, gel hadi.
Yolu gösterin.
Ana gel la gel, yol buradan gidiyor.
Örümcek adam, bana da bir şey bıraksaydın.
Kusura bakma Hulk, ben zaten aile kapattım bile başkanı.
Ana Hulk iyisin değil mi lan?
Çok sinirliyim. Yumruğum gelecek şimdi.
Dur yapma sakın, eğer yumruk atarsan öldürürsün onu.
Yapma lütfen, bir hata yaptım, siz etmeyin.
Ulan başkan bir daha konuşursa var ya ağzını bantlayacağım şimdi. Oğlum gel demir adamı da çıkaralım.
Açıyorum baba.
Aç oğlum.
İmdat! Kurtarın beni! Hemen gidin çocuklar, demir adamın başı dertte.
Hızlı olun.
Zıpla baba.
Ah!
Baba demir adamın sesini duydun mu?
Oğlum en son telefonda duydum, daha da duyamadım. Ana biz nereye geldik la böyle?
Ana bu bir gemi.
Ana nereye gidiyoruz ki? Lan o ne?
Burayı nasıl buldunuz lan? Burası gizli bölge. Aa!
Gizli mi? Anne apaçık ortada, neyin gizlisi la bu?
Demir adamın yerini söyleyin lan benim adamlara.
Onu artık kimse kurtaramaz.
Niye?
Boğuluyor da ondan.
Boğuluyor mu baba, kurtaralım onu.
Anne oğlum kurtaracağız da daha burası çok kalabalık. Alın lan size, anne reload atamadım.
Hayır, teslim olun. Aa!
Bunun da işi bitti. Oğlum gel takip et. Şu kapıyı açtım.
Ana bir tane de boğuluyor baba, kır şu camları.
Demir adam bekle, geliyoruz. Geldim. İyisin değil mi?
Çok kötüyüm. Tüm sistemlerim error veriyor. Ah!
İyi olacaksın demir adam. Ah, ah, hadi baba çıkaralım onu buradan.
Gel oğlum.
Senin yüzünden az kalsın boğulacaktım başkan.
Bunun bedeli ağır olacak.
Ben ettim, siz etmeyin, yalvarıyorum. <laughs>
Süper kahramanlar sakin olun. O yaptığımı siz yaparsanız ondan bir farkınız kalmayacak.
Küçük zombi haklı. Onu bu seferlik göz yumalım.
Pekala, bir daha böyle bir şey olursa affetmem.
Adamsınız lan siz süper kahramanlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.